Okul maceraları part üç.
Bölüm üç. Ne part?
Part. Bir hafta sonra. Uf, biraz yemek mi yesem? Aa, dolapta hiçbir şey kalmamış. Pazara gideyim. Ama tek gidersem canım sıkılır. O yüzden arkadaşımı da çağırayım. Pazar arabam buradaymış lan. Ha. Ha, gidip çağırayım ben de, ne yapayım.
Ay kim çalıyor ya kapıyı? <laughs> Ay kim zile basıyor bu kadar ya? Geldim. Tamam tamam geldim geldim.
Hadi pazara çıkalım.
Pazar mı?
Yok dedem, Allah Allah, hadi.
Pazar.
Evet pazar.
Ben hiç pazara gitmedim.
Ay, gideceğim işte, hadi giyin daha.
Ama hayatımda ilk kez.
Tamam gideceksin, hadi hadi.
Tamam be, bekle.
Tamam.
Bekle. Gel içeride bekle. Abartma gel.
Cüzdanımı almayı unutmuşum. Cüzdanımı alıp geliyorum.
Hazırlıksız gidiyor bir de pazara. Neyse. Üstüme böyle kalın şeyler giyineceğim. Çünkü canım öyle istiyor. Bu aralar acayip üşüyorum. Ne giyse giy, farem de burada. Çok seviyorum faremi. Neyse. Ay.
Çok seviyorum ben.
Açık kalmış televizyon ya. Bir de telefona bakıyor. Aldın mı cüzdanını?
<laughs> Aldım aldım, hadi çıkalım.
Tamam. Of, kalabalık mıdır orası ya?
Yok kanka ya, ne kalabalığı, üç beş kişi vardı.
Ay.
Gel gel gel. Portakala gel. Böyle portakal muz görülmemiş bu dünyada. Seçmece seçmece. Bunlar seçmece.
Anne ben çikolata istiyorum.
Çikolata yok burada.
Kanka neredesin?
Seçmece. Buradayım. Tamam.
Ya çocuğum çekilsene önümden.
Seçmece bunlar. Bibere.
Anne.
Bibere gel. Karpuza gel.
Ne oluyor lan?
Bacım ister misin şeftali gibi?
Ne oluyor?
İster.
Ya ben iki tane şeftali istedim. İki kilo versenize.
Tamam ben hemen.
Oha.
Tamam gel biz şuradan balık alalım. Aa! <laughs> Abi çekile, çekilebilir.
Aha. Çekilir misiniz? Ya ben yaşlıyım çocuğum, ne çekilmedi.
<laughs> Balık böyle balık görülmemiş.
Geçebilir miyim acaba?
Tırı tırı tırı.
Aa!
Abi bana üç tane balık versene.
Üç kilo, üç kilo.
üç kilo işte.
Ben gidip elime alacağım.
Seçmece, seçmece, seçmece.
Tamam sen git al.
Ya çocuğum çekil önümden, tövbe estağfurullah, tövbe tövbe.
üç, üç kilo balık abi alacağım. Ben bir hamsi. Bir de bu ya.
Oha çocuğum bitirdin hepsini.
Ne amca, ben öğrenciyim.
Ee, e, ben şeftali alabilir miyim iki kilo? Tabii ki de efendim.
Tabii ki kaç kiloydu?
Ya bilmiyor ki. İki, iki.
Al bakalım iki kilo. Al.
Ay teşekkür ederim. Ay beyefendi.
Ne oldu?
Sana demiyorum. Heh, çekil önümden.
Portakal, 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 portakal.
Seçmedi, seçmedi, seçmedi.
Kız neredesin hesap ya? Çekil abi. Ha, tamam.
Buradayım. Anne. Ya iki kilo biber alacaktım. Ya çocuğum yerini bana versene, ben yaşlıyorum.
Gel biber de alalım.
Ya ne yapıyorsunuz anne?
Buranın saçı
Ya çocuğum sus.
Buranın çalışanı nerede?
Benim ben ben.
Tamam. iki kilo biber alabilir miyim?
Tabii ki de efendim. Ay bu sizinmiş pardon. Ya ne alıyorsun paketlerimi ya? Allah'ım ağlayacak olmalı da. Ya anne ne?
<laughs> Seçmece portakal, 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 portakal.
Ya portakala başlayacağım, bana karpuz ver.
Kaç kilo? Kaç tane? Bir tane veriyorum. Al en iyisi, en iyisi, en iyisi. En iyisi, en iyisi. O senin değil.
Heh. Eh. Ah, kanka ben çıkıyorum.
Dur ben de biber alıp geliyorum.
Ya anne.
Sen bir kapıda bekle.
Ya çocuğunuzu susturur musunuz acaba? Kulaklarım pas silindi. Tövbe estağfurullah.
Çikolata!
Oha ne kadar kalabalık.
Çikolata istiyorum.
Oh son anda kaçtım be.
Ay ne kalabalıktı ya. Nerede acaba bizim şimdi, nasıl bulacağım onu? Ha oradaymış. Geldim.
Oh be sonunda geldin. Ay telefonu da çıkarmış.
Allah sonunda. Ay ne kadar kalabalıkmış ya. Ben sana kapalı ay, o kadar da şey değil dedim ama.
Allah'ım yarabbim ya.
Ne yapayım, ben öyle biliyordum.
Niye kapatıyorsun şehrin kapısını ya? Gel.
Şehrin mi pazarın kapısı burası, eve gidiyorum.
Ya Allah'ım yarabbim hadi gidelim. O kadar kalabalıktı ki yani ben alışık değilim. Ben her zaman eve sipariş ediyorum yani biliyorsun beni.
Ben etmiyorum işte.
Ha.
Dolandırmışlardı beni bir ara, ondan böyle hiç sipariş etmem.
Allah'ım yarabbim ya. Tak şu tokanı da hadi gidiyoruz.
Hadi gidelim hadi.
Sağ sol.
Sol.
Tamam.
Burası lan.
Ha tamam.
<laughs> Neyse hadi kanka, geldik şu anda. Bayağı da alışveriş yaptık. Görüşürüz.
Ne gündü.
Ha, sonra bir daha gideriz bu arada.
Hayır hayır asla gelmem.
Tamam tamam.
Birazcık cips yerken de telefona bakayım.
Bilmiyordum. Ne gündü ya, çok kötü. Çok kalabalıktı da. Neyse ben de bir şeyler aldım. Karpuz falan yerim bugün. Şunları da dizeyim de. Şunu da çöpe atayım bari. Gre. Şöyle. Of çok yoruldum bugün. Ah bir de yarın okul var ya. Ciddi misin bugünün ardına? Çok kötü. Acayip kötü ya. Keşke okula gitmesem. Ne geyse ye. Biraz telefona bakacağım valla. Of, yoga yapmadım bugün ama olsun, yarın yaparım sabahtan.
Ben kazanıyorum.
Ya hayır, bir kere bak senden bir puan öndeyim. Ay, geçeceğim.
Ya şey, ama ben kazanıyorum bir kere.
Ya oha kaç puan? yüz iki puan olmuş ya bu.
Aha ben daha yüzüm.
Yuh. Ay ben daha şimdi doksan sekize çıktım.
Oğlum, hadi aga hadi.
İşte bu geçti.
Of ya, kaybettik yine.
Tamam üçüncü round, hadi hadi hadi.
Hadi bir daha hadi.
Beyler bu arada yarın e, okul var, haberiniz var değil mi?
Ne, gecenin biri olabilir, ne olacak?
Okul.
Evet, yarın okul var ama.
Hadi oynasana ya. Ben oynuyorum ikide bir.
Ya oynuyorum işte ya, bak seni. <laughs> Aa, bak.
Ya bırak konsolu.
<laughs> Ben kazanacağım işte.
Hadi.
Hadi.
İşte bu.
İki, ay yüz beş.
Oha geçti beni ya. E, demek yüz beşe ver şunu, ver şunu.
Ya, aa, bırak.
Hayır.
Hayır, ben, ben de seni kaybettiririm, böyle dururum ha.
Hayır. Hayır, ben de seni oynatmam bir kere. Sen oynatıyorsun.
Ben de seni oynatmam, bak böyle dururum ha.
Ben kazandım işte bu.
Ya hepsi senin yüzünden ya.
Of.
Haber edecek.
Aa, oyun bitti.
Af.
Ne geçsen ya.
Neyse gecenin biri olmuş, hadi yatak. Yarın.
Abartma.
Ne kaç saat? Neyse beyler hadi yatak, iyi geceler size.
Ay sanki yapmayacak söylüyorsun.
Ay yatma. <laughs>
Uy. Allah'ım ben film izleyeceğim valla.
Allah sabah okula
Çocuk filmi mi?
sabah okulda uyanamazsam valla uyandırmayacağız sen, haberin olsun.
Tak.
Lan benim kafam.
<laughs>
<laughs> Yastık savaşı başlatırım.
Hayır, hayır bırak beni.
Yastık savaşı başlatırım.
Hayır.
Yastık savaşı başlatırım.
Tamam, sandalye savaşı gel lan.
Lan nasıl buzdolabını getiririm?
Gel. Hayır bir kere gel buraya.
Ya.
Ha.
Lan oğlum kafamı niye sandalye görüyorsun? Kupa. Bak bu kupayı
Bırak kafamı, tamam yapmayacağım.
Glock. <laughs> Ne bak atarım kupayı.
Demek öyle. Eee.
Hey! Ne ola böyle ya? Ne?
Kıyafetlerimi yıkayacağım.
Ben tamam tamam.
Ne lan bu?
Hayır.
Bu ne lan? Bomboş, hiç zevkin yok senin. Al.
Ne okul forması, donum bir şeyler.
Ya onu demiyorum. Balkonun çok boş diyorum.
Ne, ne yapacağım sen gel.
Bana bak, dop dolu odam.
Her gün bir şey yapıyorum ya.
Sen de yap ya.
Ha.
Mal mısın? Çocuk filmi izliyorsun sen de.
İyi ya, yatıyorum ya.
Ağlattınız beni ya aşklar.
Bana bebek de dedin.
Aşklar anlattılar beni bugün. Hemen <laughs> hashtag atmam.
<laughs> Neyse ben de yatayım, benim kıyafetlerimi attılar. Neyse.
Bu da yeni zaten.
Üf, yarın okul var. Yarın okul olmaz.
elli kez giyip çıkardı kıyafet.
Hı. Hı. Yok senin yarın kıyafet alışverişine gideriz beraber. Müzik son ses. Bangır bangır. Müzik son ses. Bangır bangır. Aa!
Bismillahirrahmanirrahim.
Kul vallahi Allah samet.
Ne oluyor lan? Ne geçiyor?
Müzik son ses.
Aa!
Bangır bangır. Müzik son ses.
Sus sus, kulaklarımız koptu senin yüzünden ya.
Ne böyle şarkı söylemek de mi yasak?
Allah'ım ya. Yasak, gece olmuş iki.
Ne olacak olsun. Ayrıca daha saat bir, iki değil, biri elli dokuz geçiyor. Hadi iyi geceler.
Ağzına bantlayalım bunu gece yatarken.
Ya ölürüm lan ölürüm. Siz nasıl?
Ne alaka, burnundan nefes alıyorsun.
Ya ben alamam burnumdan nefes, ağzımdan da alırım, burnumdan da alırım.
Allah'ım yarabbim.
Belki burnum tıkalı, ne bileyim. Haksız mıyım?
Ne giyse gel. Evet haklısın.
Hadi görüşürüz.
Ne giyse gel.
Aa, çıkın odamdan.
Çıkmayacağız.
Çıkacaksınız.
Müzik son ses. Bangır bangır.
Bangır bangır. Komşular ay vallahi gelecek. Müzik son ses.
Müzik son ses. Bangır bangır.
Bangır bangır. Müzik son ses.
Müzik son ses. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan?
Bangır bangır. Hoşumuzu beyler devam.
Ne oluyor lan? Oha. Ne oluyor lan? Bu ses ne? Ya kesin erkeklerden geliyor bak. Adım kadar eminim. Müzik son ses.
Ses bangır.
Bangır bangır.
Lan ne oluyor ya? Bismillahirrahmanirrahim ya. Ne oluyor? Allah'ım yarabbim. Allah'ım kesin erkekler yapıyor. Yani bir bildiğim yap varsa kesin erkekler yapıyor. Akşam akşam ya Rabbim ya Resulallah.
Ben bunları uyarsam birçok iyi olacak. Kesin Jennifer, Jennifer da duymuştur bak. Adım kadar eminim her şeyden.
Ben bunların derslerini bitirmesini bilirim.
Oha lan, sesi buraya gidiyor. Sen de mi uyandın bak?
Evet ya, şarkı söylüyorlar gecenin ikisinde.
Bak. Bunu Mert yapıyor bak. Biliyorum.
Evet. Bunları bence güzelce bir uyaralım. Çok güzelce uyaralım.
Cidden. Hadi gel aşağı kata inelim. Ay beni unuttun. <laughs>
<laughs> İntikam saat gelen bir şey.
Ne oluyor lan? Oha, kapı kırılacak lan.
Açın.
Bu ses ne lan? Gel bakalım. Herhalde senin dediğin gibi kapıya çıktı komşular. Oha, kırdınız.
Hadi. Açın.
Kırdınız.
Ah ne oluyor ya? Akşam akşam uyutmadınız.
Cidden burada uyumaya çalışıyoruz ya.
Evet ya, akşam akşam uyuyamıyoruz. Siz bangır bangır ya, sizin bangır bangırınıza da başlıyoruz.
Üst kata kadar geliyor sesiniz ya.
Evet ya, aa, uyuyamadık bir türlü ya, Allah Allah.
Aa bak. Bak.
Aa.
Cezadan izledim işte.
Sizin cezanızı da tüküreceğim şimdi. Allah Allah.
Gel gidelim.
Neyse bak sesinizi çıkarmayın.
Evet, şikayet ederiz.
Uyuyamıyoruz yani. Yarın sınav var. Ve siz hala bangır bangır.
Evet.
Sınavda bangır bangır çıkmayacak. Hadi.
Kimin işi? Kim başlattı bak.
Bu. <laughs>
Aynen kanka, aynen.
Ya evet, ilk sen başlattın oyunda, oyunun gazıyla ben yaptım bir kere. Sen oyunun gazını benim direksiyon.
Hayır, bir kere ben kazandım.
Senin benim ya.
Hayır ya. Oo, bir kere ben araya giriyorum, ben kazanacağım bak.
Aa, ben, ben bir daha ben sen benim konsoluma.
Biliyorum. Ya susun.
Evet ya. Aa, sizin konsolunuzla sınava çalıştınız mı? Matematik sınavı var.
Matematik diye bir şey mi?
Yarın sınav mı var?
Okul mu?
Okul diye bir şey mi var?
Bunlar beyinlerini sorgulayacaklar biraz sonra. Neyse gidelim biz.
İyi geceler. Allah'ım.
İyi geç. Neyse hadi iyi geceler diyeyim ben de. Gel gidelim kanki hadi.
Evet. Bölüm dört için abone ol.